E, kasko ve trafik poliçesinin aslında en temel farkı şu. E, trafik sigortası bir sorumluluk poliçesi. E, kasko ise bir mal e, sigortası. Yani kasko aracınızın uğrayacağı zararlar için teminat aldığınız bir poliçe türü. Yani sadece sizin aracınızda meydana gelen zararları karşılayacak bir poliçe. Trafik poliçesi ise sorumluluk poliçesi. Sizin trafikte seyir halindeyken etrafınızdaki araçlara, kişilere veya farklı mallara verebileceğiniz e, zararları teminat altına alan zorunlu bir poliçe. İkisinin temel farkı bu. Ee, tabii trafik sigortası zorunlu bir poliçe. Dolayısıyla trafikte seyir halinde olan bütün araçların yaptırması gereken bir poliçe. Belirli teminat limitlerine kadar güvence sağlıyor. Maddi zararlar ve bedeni zararlar, yaralanma ve ölüm hadiseleri için farklı limitler e, söz konusu ve bu limitler her yıl e, kamu otoritesi tarafından e, enflasyon çerçevesinde yenileniyor, arttırılıyor. Tabii trafikte seyir halindeyken oluşacak bir kazada bizim sorumlu olduğumuz, bizim sebep olduğumuz bir kaza sonucu uğranılan zarar trafik limitlerinin üzerinde de, poliçe limitlerinin üzerinde de olabilir. Peki o durumda ne yapacağız? E, işte onu da kapsayan ihtiyari mali mesuliyet olarak, yani e, aslında gönüllü şekilde satın aldığımız mali mesuliyetimizi teminat altına alan bir e, e, teminat da var. Onu da kasko sigortanıza ilave olarak satın alabiliyorsunuz. Kasko poliçenize baktığınızda İ M M olarak ifade edilen, yani ihtiyari mali mesuliyet limiti aslında bunu kapsıyor. Yani trafik poliçesinin üzerinde onu aşan bir e, zarar meydana geldiğinde sizin sorumlu olduğunuz bir kaza neticesinde o kısmı da gene kasko poliçesindeki limitleriniz dahilinde teminat altına alabiliyorsunuz. Dolayısıyla özetle bir aracınız varsa trafikte seyir halinde iken aracınızın kendisini kasko poliçenizle, etrafa verdiğiniz zararları trafik poliçenizle, o limiti aşan bir e, zarar, büyük bir zarar oluşursa da o aşan kısmı da kaskonuzdaki İ M M teminatıyla karşılıyorsunuz. Dolayısıyla aslında e, bu poliçeleri, iki poliçenizi de yaptırdığınız takdirde e, trafikte seyir halinde uğrayacağınız zararlarınız e, teminat altında olmuş oluyor.